Şimdi bizim bu arkadaşımızda çok ağır romatizma var. Dolayısıyla ayaklarında dizlerinden e, dolayı çok muzdariptir. Şimdi biz bu arkadaşa daha önce başka arkadaşlara sık sık yaptık. O arkadaş da duy, bu arkadaşımız da duymuş bu tür tedaviyi bizim yaptığımızı ve bize geldi, durumunu anlattı. Biz de kendisine arı iğnesi tedavisi yapmayı uygun gördük ve şimdi aldık getirdik yaylamıza, harmanımıza. Şimdi bu arkadaşımıza arı iğnesi tedavisi yapacağız. Arı iğnesini vurduğu zaman arı iğnesini doğal olarak çıkaramaz. Ve o hayvan ölür. Bir iki saat içinde ölmeye mahkumdur. Ve bu buraya doğal kortizon aşılıyor. Artrit, artritte, felçli rahatsızlıkların, rahatsızlıklarda, ileri düzeyde e, iltihaplı romatizmalarda e, arı iğnesi birebirdir. Bu e, arı iğnesi çok uzun yıllardan beridir gerek Azerbaycan'da gerek e, gerek doğu ülkelerinde sürekli yapılır. E, biz de bunu yıllardan beridir yapıyoruz. Arı malzemeleriyle yaklaşık kırk yıldır insanlara biz tavsiye ediyoruz. E, ve mucizeler yaratıyor. Mucizeler yaratıyor. Yani yatakta felçli olan bir hastaya on beş seans arı iğnesi yapın, Allah'ın izniyle tek başına yatağından kalkıp gezmeye başlayacaktır. Ve bu kendisini kanıtlamıştır. Hatta ben bir Azerbaycan T V'de izlemiştim. yedi yıllık yatalak hastası, hanımı onun dışkısını altından alıyor. yedi yıldır adam yatağından ayağa kalkmamış.
on beş seans yaptılar. on altı seansta adamı kaldırdılar ayağa. Adam sakın beni bırakmayın, korkuyorum. Adamı bıraktılar, korkma dediler. Ve adamı ayağa kaldıran adam iki adım geri çekildi. Adama dedi ki bana doğru gel dedi. Ve adam yürümeye başladı. Ve bir hafta sonra adam tam yürümeye başladı ve kendi ihtiyacını kendisi görmeye başladı. Arı e, ürünlerinde böyle bir mucize var.
Benim dizlerimde ağrı vardı. Bir birkaç kişi bana dedi ki Bekir Bey'in yanına git. Bekir Bey arı bize vurdu, biz çok iyileştik. Ben de o yüzden Bekir Bey'in yanına geldim. Vallahi şimdiden bugün iğne vurdurdu, bakalım. Hayırlısı inşallah biz de iyileşiriz arkadaşlar gibi.